Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Hookah Turk'ten Yusuf. Bu ilk videomuz YouTube üzerinden. Hookah Turk kimdir, nedir, ne iş yapar bunlardan bahsetmek istiyorum size ilk videomuzda. 2 yıldır var olan bir firmayız. 2 yıl önce kurulduk yaklaşık. 2 yıldır sektördeyiz. Neden kurduk bu firmayı öncelikle? Aldığım eğitim gereği yurt dışında birçok ülkede bulundum. Ve bu ülkelerde nargile içme fırsatı yakaladım. Orada denediğim nargilelerden sonra aklıma gelen ilk soru tabii ki bunlar nargile ise bizim ülkemizde içtiklerimiz nedir oldu. Çünkü hem duman performansı hem aroma hem tat çok iyiydi. Bunun üzerine araştırmalar yapmaya başladım. Bu farklılığın nedenini, ülkemizdeki nargilenin neden bu kadar zayıf olduğunu veya neden bu kadar aralarında fark olduğunu araştırmaya başladım. Ve ulaştığım sonuçlar nargilede her şeyin çok önemli olduğunu gösterdi. Takım, lüle, tütününüz, kullandığınız aksesuarlar vesaire kömürünüze varana kadar nargilenin performansını önemli derecede etkiliyor. Ben de bu arada nargilemden bir duman alayım. Evet, yaptığım araştırmalar sonucu yurt dışında bu nargile sektöründe öne çıkmış belli başlı ülkeler var arkadaşlar. Bu ülkelere ulaştım. Almanya, Amerika, Rusya, Ukrayna gibi ülkeler. Bu sektörde öncü ülkeler. Ben de bunların birkaçında bulunma fırsatı yakaladım. Ve bu dünya ülkelerinin markaları var nargile sektöründe. Her sektörde olduğu gibi nargile sektöründe de öncüler. İşte Almanya'dan Stimulation, Ion, MIG gibi markalar. Amerika'da Hookah, Alpaca var biliyorsunuzdur. Yani takip edenler biliyordur bizi. Şu lülelerin markaları arkadaşlar Alpaca ve Hookah. Bunları yurt dışından getirmeye başladık. Distribütörlüklerini aldık yaklaşık 2 ay, 2 yıl, 1,5 yıl kadar önce. Ve hala hazırda da satışlarını yapıyoruz hookahturk.com'da. Ve artık YouTube'a da girme kararı aldık. Çünkü çok fazla soru geliyor bize ürünlerle ilgili. Zaman zaman ürünlerin tanıtımları ile ilgili videolar da çekeceğiz. Bu ilk videomuzun sadece firma ile ilgili bir tanıtım olmasını istedim. Neler satıyoruz derseniz nargile ile ilgili her şey, tütün hariç. Tütün satmıyoruz çünkü yurt dışından gelen tütünler sıkıntılı. Belki bilenleriniz vardır, bunlar yasal olarak gelemiyor. O sebeple biz de tütün satışı yapmıyoruz. Yurt içinde bandrollü olan markalar var. Bunları başka yerlerde bulabilirsiniz. Nargile shoplarda vesaire.
Şu an etrafımda görmüş olduğunuz Stimulation ve Ion markası Almanya'dan arkadaşlar. VD Hookah önde görmüş olduğunuz o da Almanya'dan. Bayşa markası şu an benim içtiğim nargile kendi markamız. Bayşa yerli bir marka. Bunların hepsi 304 çelik arkadaşlar. Ve biz Hookah Turk olarak Türkiye'de artık nargilenin gelişmesini ve değişmesini isteyen bir firmayız. Ve bu anlamda öncülük yapıyoruz. Artık kafelerde de fark etmişsinizdir. Eski alüminyum, zamak veya pirinç tarzı içi paslanmış takımlardan ziyade çelik takıma yavaş yavaş dönüşümler başladı. Tabii ki istenilen oranda değil hala. Ancak yavaş yavaş artacağını umuyoruz. Bu sebeple biz de hem ev içicilerine, yani evinde nargile tüketenlere hem de kafelere premium ürünler tedarik ediyoruz. Bizim farkımız sektördeki tek premium nargile satan firma olmamız. Yani biz sadece premium nargile üzerine kurduk. Diğer bütün firmalar bunun yanında alüminyum, zamak veya pirinç takım satar. Bizim bütün takımlarımız 304 çeliktir arkadaşlar. Nedir farkı derseniz, çelik takımlar tat tutmaz. Serinden su geçirdiğiniz takdirde farklı farklı aromaları içebilirsiniz. Çekim rahatlığı vardır. Paslanmaz, oksitlenmez gibi gibi artıları var. Tabi takımların yanında aksesuarlar da satıyoruz bahsettiğim gibi. Alpaka'dan örneğin Hookah markasının distribütörüyüz. Alpaka markasının distribütörüyüz. Kendi ürettiğimiz marka Shisha Bulls, bunların da ürünlerinin satışını yapıyoruz. Lüleleri çok güzel Shisha Bulls'un yerli olmasına rağmen performansları da çok iyi. Shisha Bulls markasıyla şöyle kehribar askılı sipsiler de üretiyoruz görmüş olduğunuz üzere. Bunlar kişisel sipsi. Kafelerde vesaire gittiğiniz zaman yanınızda götürebilirsiniz. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Bunun yanında bir de şöyle karbon marpuşlar da var tabii. Bunlar da Shisha Bulls markasının. Bunları da internet sitemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bütün ürünlerimize bakabilirsiniz. Şöyle. Yakında farklı markalarla, farklı ürünlerle ilgili de tanıtım videoları çekeceğiz ayrı ayrı. Bunları da paylaşacağız YouTube'da. Instagram'dan Hookah Turk hesabını takip edebilirsiniz. İlk videomuzda acemiliğimiz olmuş olabilir. Şimdiden bunlar için özür dileriz. Bizi takip etmeye devam edin.